La, la, hamdulillah. J, J, bullet to the chain. La, la.
Yeni bir döner efsanesi oyunundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oyunun dördüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oyununun dördüncü bölümündeyiz. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Bu nefis döner. Bu lokmada tatlı bir sefer. Seni bekler döner. Burada hazır ol der. Muhtana fark etmez yer. Tanesi bir zafer. Lokma seni mutlu eder. E, e, arkadaşlar bu müzik çok güzel. Şarkı. <clears throat> Arkadaşlar bugün on dördüncü gündeyiz. on üçüncü gün bugün galiba. Paramız yedi yüz yirmi dokuz, çok iyi. Arkadaşlar ya beş tane beş yüzde beş oyun ilerlememiz çok kötü. İğrenç hatta. Kötü değil, iğrenç. Arkadaş üç dakika, ha üç dakikaydı. Arkadaşlar bu arada şey öğrendim. Oyunu oynadıkça ya süre artıyormuş ya da dükkandan alıyormuş. Hiç bilmiyorum ama büyük ihtimalle oyunu şey alınca. Arkadaşlar çok güzel, bu oyun çok gelişir, eğlenceli bir oyun. Arkadaşlar çok güzel. O yüzden hemen oynuyorum. Allahümme salli ala seyyidina. Tamam. Dönerimiz, dönerimizi bol keselim arkadaşlar. Saat on altı kırk dört. Daha, daha döner kesemiyoruz. Yani o kadar bir usta dönerciyiz. Görüyorsunuz. Çok kesiyoruz. Kes kes kes. <clears throat> Arkadaşlar şöyle koy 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 koy. Bak dilenciler. Dilenci değil bu, tamam. Veya hırsız işte. Hırsız başka, dilenci başka arkadaşlar. Çocuğum tamam. Ne alaka bu kadar bekle. Bekleyeceksin tabii, burası dönerci. Burası dönerci yani, bekleyeceksiniz. Mecbursunuz.
Bakın bu adamda tam da hayvanlık tip var. Aa değilmiş. Gümüş para verdi yedi yüz. Çok iyi lan. Arkadaşlar bugün paramız sekiz yüz yapacağız her inşallah. Yani bugün yani inşallah diyoruz. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar şunları kes. Allah. Bunu da kes. Dur. Arkadaşlar geldim. Allah kahretsin yine kapatıyordum. Ha. Bak bunda dilenci tipi var. Sana ne oluyor? Yaşlılara öncelik. Abicim tamam daha dur. Oha bugün paramızı bin yapabilir miyiz ki? Daha dört buçukuncu dakikadayız. İnşallah yaparız. Abicim özür dilerim yani bu kadar hızlı hızlı yapıyorum çünkü sürem azaldı. Ben anında şey yapıyorum. Arkadaşlar ya bir tane daha verecektim ya. Bugün kaç müşteri aldık? yüz otuz sekiz kazanç, on iki müşteri. Allah bereket versin. Arkadaşlar ben şunları çok istiyorum.
İçim rahat.
Arkadaşlar şu reklamlarda sinir oluyorum ya.
Tepsi var. Şuna pişiriyorum tepsi. Bla bla bla. Arkadaşlar içli köfte alabiliyoruz. Alsak mı ya? Arkadaşlar ya.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bil.
Böylece ne ihtiyacınız olduğunu bilir.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın. Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Aa arkadaşlar cezasının sonuna yaklaşıyormuş. Ayvayı yedik. Abu ayvayı yedik. Neyse bana ne? O beni soyamaz. Arkadaşlar şu malzemeleri yapalım, müşteriler öyle gelsin ama ne yazık ki çok iyi bir dönerci olduğumuz için daha malzemeleri koymadan geliyor müşteriler. Bakın. Yani dünyanın en iyi dönercisi olduğumuz buradan belli.
Anlaştık.
Hayvan, daha yeni açtım dükkanı. Maşallah ya. Arkadaşlar şöyle bol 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 bol. Hayvan ya. Yemekler bitti, yemekler. Arkadaşlar bugün bin para yapmamız yok mu lan? Dünkü gibi videomuzu birkaç dakika... Aha dilenci. Vay çakal. Bekle lan. Bak. Ver lan bana o parayı deli. Bana ne? Ben paramı alırım. Dilenci de olsa paramı alırım. Yani Allah Allah. Dilenci olsa da paramı alırım yani. Hakkımı alırım. Ben burada uğraşıyorum yani. Biz bedavaya döner satmıyoruz. Yani bizim bize gel, dönerin geliş fiyatı yüz yirmi bin lira. <laughs> <laughs> Arkadaşlar da sallıyor baba. Müşterileri kandırmak için. <laughs> Müşterileri kandırıp daha çok para almalıyım. Tamam teyzeciğim tamam. Sakin ol, kurt gibi kurt gibi bana bakma. Çocuk bekle, sen daha şimdi geldin. İlk önce teyzeye vereyim, sana da vereceğim. Tamam.
Sorun değil.
Teyzeye şey de yaptık o. Teyzeye gitmedi Allah'tan. Arkadaşlar bin para yaptık ya neredeyse. Yani Allah bereket versin. Bak bu çocuk geldi, hiç kusura bakmayın yani. İlk bu çocuk geldi. Kaç dakikadır bekliyor lan bu çocuk? Yani bu çocuk kaç dakikadır bekliyor? Habibi Habibi geldi. Son on beş on beş para sonra topla, toplam bin do- paramız oluyor. bin lira. Bence iyi. bir milyar. bir milyar iyi bence. Bu Habib abi çok verdi. Bunun sayesinde bin dört paramız olacak galiba. Bugün bugün daha hızlıydık sanki. Gittikçe daha da hızlaşıyoruz arkadaşlar çünkü büyüyoruz. Büyüyoruz, daha çok müşteri geliyor. Daha çok müşteri gelince arkadaşlar daha rahat şey yapıyoruz yani. Manyak. Veriyordum da. Video zaten alamadık o parayı da.
Bugünkü kazancımız kaç acaba? yüz elli bir on müşteri. Arkadaşlar şunu alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugünkü kazancımızı iki yüz yirmi yediye çıkardım. Şu para dolu şeye basınca arkadaşlar o para dolu şu şeye basınca böyle oluyor.
İçim rahatlattı.
bin doksan dört para bedavadan bir de yetmiş altı aldık. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay, kendinize iyi bakın. Döner, Yuşa dönerciden döner almayı unutmayın. Hi, döner fiyatlarımız sadece yedi dolar. Anladınız arkadaşlar. Hadi hoşçakalın ve bay bay.